Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.
Merhaba Gökçe abla, seni çok seviyorum. Senin büyük bir hayranınım. Bu ülkenin gerçekten senin gibi sanatçılara ihtiyacı var. İnşallah adalet yerini bulacak. Gerçek Gökçe Kırgız'ın yanındayız.
Gerçekten hakkın olanı alman için hepimiz yanınızdayız. Gerçek Gökçe Kırgız'ın yanındayız.
Türkiye'de sadece bir tane Gökçe Kırgız var. O da Gökçe, bizim bildiğimiz Gökçe Kırgız. Ondan başka da Gökçe Kırgız yoktur. Gökçe Kırgız daima yanındayız.
Gökçe Kırgız'a yeni şarkısıyla müzik hayatına tekrar döndüğü için başarılarının devamını diliyorum. Gerçek Gökçe Kırgız'ın yanındayım.
Kim sevecek? Hadi sen kıydın da ben kıyabilir miyim?
Gökçe abla, seni çok seviyoruz. Her zaman yanındayız. Başarılarının devamını diliyorum. Gerçek Gökçe Kırgız'ın yanındayız.
Arsıza yüz, pişkine söz dayanmazmış. Gerçek Gökçe Kırgız, tüm kalbimizle senin yanındayız.
En başından beri sizin gerçek olduğunuzu biliyorduk. Gerçek Gökçe Kırgız'ın yanındayız.
Biz bir tane Gökçe Kırgız tanıyoruz. O da gerçek Gökçe, Gökçe Kırgız olarak biliyoruz. Diğerini hiç duymadım ismini. Tanımıyorum da ama bizim için tek bir Gökçe var. O da kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.
Uğradığı bütün haksızlığa rağmen mücadelesini, çizgisini bozmayan gerçek Gökçe Kırgız'ın her zaman yanındayım.
Gökçe abla merhaba. Öncelikle sana buradan selam gönderiyorum. Katıldığın canlı programları izledim. Videolarını hep izliyorum. Gerçekten hani diyorlar ya insanın kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş diye. Aynısı senin gözlerinde görüyorum. Kalbinin güzelliği yüzüne yansımış. Bu yolda sakın yalnız olduğunu hissetme. Çünkü biz biliyoruz ki Gökçe Kırgız sensin. Ve gerçek Gökçe Kırgız'ın sonuna kadar arkasındayız. Sakın bunu unutma. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Sen de kendimi gördüm Gökçe bacım. Çünkü yaşıtız ve senin başına gelenlerin bir bakıma benzerlerini ben ve benim yaşıtlarım da yaşadı aslında. Umarım bundan sonra her şey hepimiz için çok güzel olur. Gerçek Gökçe Kırgız'ın yanındayız.
Merhaba Gökçe'cim. Seni ekranlarda gördük, çok mutlu olduk. Seni uzun zamandır takip ediyorum, çok seviyorum. Yani sonuna kadar arkandayım. Desteklerim her zaman seninle. Çok öpüyorum seni canım.
Öncelikle iyi günler. 15 yıllık haklı mücadelenin yanındayız. Sen söyledikçe seni taklit edenler susacak. Gerçek Gökçe Kırgız yanındayız.
Gökçe abla, en güzel Gökçe abla sensin. Seni çok seviyoruz. Yanlış. Seni çok seviyoruz. Hadi güle güle.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.